bir bölü sıfır.
Hiç hoş değil. Sayısal korteksimi karıştırmaya mı çalışıyorsun?
iki bölü sıfır.
üçü sıfır ile böldüğünde çıkan sonucun aynısı, tanımsız.
üç bölü sıfır.
Lütfen bana sıfırla bölme işlemi yaptırma. Bu, benim sana suyun altında nefes alabilir misin diye sormama benziyor.
dört bölü sıfır.
Dört kurabiyen olduğunu ve bu kurabiyeleri sıfır arkadaşın arasında bölüştürdüğünü düşün. Her bir arkadaşına kaç kurabiye düşer? Gördün mü? Çok saçma oldu. O yüzden, kurabiye canavarı gelip hepsini yer. Ham ham ham, şapır şupur.
beş bölü sıfır.
Hesap makinesine sordum, tanımsız dedi. Pek hoş sohbet sayılmaz.
yüz bölü sıfır.
Herhangi bir şeyi sıfıra böldüğünde yanıt yoktur. İşte benim yanıtım. Gerçi bu bir yanıt değil. Ama yanıt doğru mu? Doğru.
bir milyon bölü sıfır.
Bunun yanıtı sonsuz, negatif sonsuz ve tanımsız arasında bir yerlerde.
sıfır bölü sıfır.
Sıfır kurabiyen olduğunu ve onları sıfır arkadaşın arasında eşit olarak bölüştürdüğünü düşün. Kişi başına kaç kurabiye düşer? Saçma oldu değil mi? Üstelik kurabiyesi olmadığı için kurabiye canavarı üzgün, hiç arkadaşın olmadığı için de.